Yani e, Ramazan-ı Şerif'teyiz. Çok tiryakileri de var biliyorum ama hani belki bırakmalarına vesile olur diye ben sormak istiyorum. E, hocam sigara helal midir, haram mıdır hocam?
Sigara helal değildir.
Allahu Ekber.
Ee, sigaranın helal olmadığını.
Hocam şöyle e, en azından e, kardeşlerimizi şöyle e, neden helal değildir? Yani sigara eski alimlerin mesela tahrimen mekruh diyenler olmuş. Hani Kur'an'da geçmiyor falan şeyleri var ya. Şöyle bir sigarayı gerçekten şu programımız yayın aracılığıyla bir açar mısınız hocam? Size zahmet.
Şimdi Yasin Hocam tabii konunun biraz da dışına çıkacağız. Konuyu tamamlayamayacağız diye endişem var.
Estağfurullah hocam, helal, helal gıdayla ilgili vücudumuzda.
Böyle, ama bu da önemli. Sigaradan da bahsettik. Hocam e, Kur'an-ı Kerim'de değişik ayet-i kerimeler var. يُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتِ ve يُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِث. Hani Allahu Teala sevgili Peygamberimize helal ve haramları açıklama yetkisini vermiştir. Allah'tan aldığı yetkiye dayanarak Kur'an-ı Kerim'de genel prensipler, kavramlar vardır. Belli haramlar. Onların açılımı, tefsiri ve yeni meselelerle ilgili e, helal ve haramların tespitini nasıl yapacağımızın yetkisini sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam vermiştir. Bu tayyibat ve habais kavramları, yani bir şeyin açıkça herhangi bir konu tüketilen, yenilen, içilen, kullanılan bir maddenin dini açıdan helal ve haramlığı ya açık naslarla sabittir. Diyelim ki domuz eti gibi, akan kan gibi veya işte Allah'tan başkasına adına kesilen e, helal kaynak bile olsa hayvanlar gibi. E, bir de e, Allahu Teala öyle kavramlar kullanmış ki kıyamete kadar bizim helal ve haramları tespitte bize yol gösterir. Bunlardan birisi de tayyibat ve habaistir. Tayyibat her türlü helalliği, meşruluğu, dinen helal kılınmış olmalı. Biraz önce ifade ettiğim gibi e, her türlü hijyenik, sağlık şartlarını içeriden e, ihtiva eden e, gıdaları, yiyecek içecekleri ifade ederken hocam, habais ise dinen haram kılınmış her şey habistir, pistir. Mesela domuz eti pistir. Her türlü alkollü maddeler, uyuşturucu maddeler pistir. Allah'tan başkası adına kesilenler pistir. Yani e, habis anlamında söylüyoruz. E, veya işte e, bir yerden uçmuş, herhangi bir yetişememişsiniz, kesememişsiniz, o şekilde murdar olmuş deniriz. E, şimdi sigara ile ilgili değerlendirmeye baktığımız zaman, hani hakikaten çok geniş bir değerlendirme ihtiyaç var ama çok kısaca özetleyeyim. Sigara tayyibata mı girer, habaise mi girer? Ben değerli kardeşlerimize bunu sormak istiyorum. Tayyibat nedir? Ee, onu kullandığınız zaman sizin bedeninize bir zarar gelmeyecek, sağlığınıza bir zarar gelmeyecek, nesillerine bir zarar gelmeyecek. Bakın biraz önce helal gıdanın öneminden bahsederken alkol alan, sigara alan annelerin de hamile iken o çocuğuna zarar verdiğini bilimsel olarak tıp uzmanlarımız ifade ediyorlar. Yani hiçbir anne babanın bunu yapmaya hakkı yoktur. Ben İstanbul'da ilahiyat sonrası İmam Hatiplik görevi yaparken bir ara öyle olmuştu ki hocam, e, nefes alamaz olmuştum. Aşırı derecede öksürüyordum. Bir ayet okuyamıyordum. Bir cümle kuramıyordum. Hemen öksürük geliyordu. E, Beşiktaş'ta Sait Çiftçi Dispanseri vardı. Şu anda bilmiyorum, herhalde devam ediyordu. Meşhur bir doktorumuz var, Ender Saraç Bey. E, o zaman dahiliye doktoru olarak oradaydı. Ender Bey'e gittim ben. E, Ender Bey bir bronş film falan aldı. Bronşlara baktı, simsiyah. Bana şöyle dedi. Bakın güzel bir hatır olduğu için paylaşıyorum.
Allah
E, beni tanıyınca hocam dedi, bir din adamı bu kadar sigara içer mi?
Allah. Allah.
Dedim ki doktor bey, hayatımda ben sigara kullanmadım. Hocam dedi bak bu görüntüler yalan söylemez dedi. Hocam dedim evet ama ben de yalan söylemem. Yani bir din adamı yalan, bir Müslüman yalan söylemez.
Kendim biliyorum yani.
Hele bir falan inanamadı, yemin ettirdi. Yani dedi hocam bunlar sigara dumanı dedi. Çok ibretlik bir olay. Sonunda düşündü düşündü. Hocam dedi sen sigara içilen ortamlarda bulundun mu?
Allah Allah.
Yurtlarda dedim sigara içilirdi bulunduğumuz ortamlarda, kapalı yerlerde. O zaman hocam sen dedi pasif içicisin. Senin e, akciğerlerin aşırı derecede zarar görmüş sigaradan dolayı. Ciğerler simsiyah olmuş dedi. Bronşlar simsiyah olmuş dedi.
Allah. İçmediğiniz halde.
Ve, ve, ve dedi ancak sigara içen kişi bu kadar olur dedi.
Subhanallah.
Yani sadece sigarayı kullanan değil hocam, sigara dumanına maruz kalan, e şimdi bir ailede bir erkek diyelim sigara içiyor, çocuklar, aile fertleri, eşi, onların hakkı da üzerine geçiyor. Dolayısıyla sigara aynı zamanda kul hakkı ihlalidir. Kul hakkı da hak sahipleri ödemedikçe Allah'ın affetmediği bir günahtır. Sonunda ne oldu? Üç ay boyunca uğraştı, defalarca film çekildi. En sonunda e, bronşlar bembeyaz olmuştu. Doktor bey dedi ki hocam bir daha sigara içilen ortamlarda bulunma. Onun için sigara habistir, habaistir.
Allah Allah.
Peki faydası var mı? Hiçbir faydası yok.
Allah.
Artı israftır, biraz önce söyledik. Yani harama bir kuruş harcarsan bile israftır. Allah bunun hesabını sorar. Helalinden kazandığınız, alın terinizle kazandığınız bir serveti sigaraya yatırmanın hesabını Allah sorar. Bir sürü fakir fukara varken e, artı e, birçok kanser hastalıklarının arkasında sigara olduğu artık tespit edildi.
Ya.
Hatta bu koronavirüs dolayısıyla da çok konuşuldu. Yani sigara içenlerle ilgili e, problemin daha büyük olduğuna dair beyanlar da oldu. Yani sigara ne yönden dinen haramdır? E, israf yönünden. Çünkü Allahu Teala bizim e, helalinden kazandığımız serveti haram alanlara, efendim gereksiz ihtiyacımız olmayan yerlere harcamayı istemez. İkincisi kul hakkı yönü. Yani sigaranın verdiği zararlar sayılamayacak kadar çoktur. Bazen doktorlarımız bize şu mektupları gönderdiler kurulumuza. Hocam sigaranın dinen caiz olmadığını, haram olduğunu ifade etmek için daha neyi bekliyorsunuz? Bu kadar tıbben zararlıyken.
E, bizim Diyanet İşleri Başkanlığımızın yayınlarında bir şey var. Sigara, alkol ve diğerleri diye. E, Profesör Alparslan Özyazıcı, yanlış hatırlamıyorsam. Orada bilimsel olarak sigaranın ne kadar zararlı olduğunu tıbbi açıdan e, hocamız, tıp profesörü ifade etmiş. Bununla ilgili çok sayısız Yeşilay'ın raporları var, Dünya Sağlık Örgütü'nün raporları var. Hani hem kul hakları yönünden, hem israf yönünden, hem sağlık yönünden vücudumuz Rabbimizin bir emanetidir. Bunu böyle sigarayla, uyuşturucuyla, alkolle çürütmeye hakkımız yoktur. Allah bedenimizin hakkını da bize soracaktır.
Ya.
Biraz önce yine okuduğumuz ayet-i kerimede Allahu Teala kendi nefsine zulmedenlerden bahsediyor. İnanın, yani sigara kullanan güzel kardeşlerimiz kusurunuza bakmasınlar. E, sigara kullanan kişi kendi nefsine zulmediyordur. Bunun hesabı da Allah tarafından sorulur. Onun için sigaraya hiçbir İslam alemi şu anda günümüz şartlarında helal diyemez. Ee, biz de zaten sigaranın helal olmadığını söylüyoruz, caiz olmadığını söylüyoruz. Diyanet İşleri Başkanımız da malum sigaranın haram olduğunu ifade etti. Burada e, içtihadi olarak tespit edilen bir haramdır. Onun altını çizelim. Diyelim ki bir domuz eti kat'i kesin haramdır. Bazı haramlar da içtihadi yönden tespit edilmiştir. İşte tayyibat ve habais açısından. Yasin Hocam, tahrimen mekruhu da maalesef toplumumuz yanlış anlıyor. Bunu da düşün. Bakın, en hafiften tahrimen mekruh diyen var. Tahrimen mekruh nedir biliyor musunuz? Haramın bir benzeridir. Tahrimen mekruhu işleyen de günahkardır. Mekruh kavramı bir tenzihen mekruh vardır. Bir ta- tahrimen mekruh vardır. Tahrimen mekruhun tersinden karşılığı vaciptir. Vacibi terk etmek günah mıdır? Bir farz var, bir vacip var.
Ya.
Bu kavramlar tabii e, geniş zamanda izah edilebilir. E, va- vacibin terki nasıl günahsa tahrimen mekruh olan bir fiili işlemek de günahtır ki artık tahrimen mekruhu çoktan geçmiştir. E, hiçbir Müslümanın ağzına sigara yakışmaz. Hiçbir Müslüman sigara dumanıyla kendini çürütmeye hakkı yoktur. Hiçbir Müslüman ailesini, çocuklarını, eşini sigarayla zehirlemeye hakkı yoktur. Topluma zarar vermeye hakkı yoktur. İrademizi kullanalım. Gelin değerli kardeşlerimiz, eğer sigara kullanan güzel kardeşlerimiz varsa bu illetten kurtulmanın yolu Ramazan-ı Şerif'tir. Ramazan bize iyi bir disiplin kazandırıyor, imsak disiplini kazandırıyor. Yani sadece aç susuz kalmıyoruz, günahlardan da kendimizi koruyoruz. Alışkanlıklarımızı da frenliyoruz. Eğer gayret edersek bayrama sigaradan da kurtulmuş, sigaraya karşı da özgürlüğümüzü ilan etmiş olarak çıkarız hocam.
Maşallah. Hocam e, çok özel bir konuydu.
Sigara, sigaradan da kurtulmuş olarak.
Böyle lafı e, direkt böyle gevelemeden dümdüz böyle söylediğiniz için hocam, mertçe izah ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Tamam.
Kıymetli kardeşlerim bak.
Tamam. Daha geniş izahlar olabilir ama bu vakitte bu kadar hocam.
Yok hocam, çok bu ciddiydi, çok e, doyurucuydu. Çok teşekkür ederiz. Kıymetli kardeşlerim bakın.
Bir de hocam, Yasin Bey hocam affedersiniz, melekler biliyorsunuz böyle kötü kokudan hoşlanmazlar.
Ya.
Meleklere de güzel kokuyu severler. Yani meleklerin de bizden uzaklaşmaması için bu tip illetlerden kurtulmamız lazım.
Buyursunlar.
Elhamdülillah. Kıymetli kardeşlerim bakın e, Diyanet İşleri Başkanlığımızın en üst kurulu Din İşleri Yüksek Kurulu'ndan kıymetli e, üyelerinden Doktor Muhlis Akar hocamıza alanında uzman, helal gıdayla helal kazançla alakalı özellikle komisyonda da hocam bulunuyor. Sigara helal midir, haram mıdır dedik. Kıymetli hocam hem tıbbi hem de ilmi anlamda izah ederek helal olmadığının, hatta Diyanet İşleri Başkanımızın da bizzat haram dediğine dair e, söyleminde dile getirerek kardeşlerimizin bir an evvel bundan kurtulması noktasında tavsiyelerde bulundu. Hocamıza çok teşekkür ediyoruz.
Din İşleri Yüksek Kurulumuz da sigaranın helal olmadığını söylüyor, caiz olmadığını zaten.
Allahu Ekber. Evet.
Yani.
Bu da yeter hocam. Noktadır Allah'ın izniyle. Hocam bu noktada e, ben bir şöyle bir şey okumuştum. Kardeşlerimize hani belki motive edici anlamda olabilir. Mevlana Hazretleri sigara haramdır e, diyormuş. E, o dönemde yaşayan Kayseri ulemasından bir zat da ya sigara Kur'an'da geçiyor mu? Mevlana nasıl diyor haramdır diye e, şey söylemiş. Ben gideyim Konya'ya demiş. Bir ona tabiri caizse haddini bildireyim. Yola çıkıyor. E, tabii e, artık bu tasavvuf kitaplarda olduğu için diyor ki Mevlana Hazretleri bu kişinin geleceğini işte talebelerine e, şey söyler, ilham yoluyla.
Hı hı.
Diyor ki böyle bir zat gelecek, ben uzlete çekileceğim. Kardeşimiz gelirse ona ikramda kusur etmeyin. Hatta sigara içerse kül tablasını da odasına koyun demiş. Neyse kardeşimiz gelmiş, hocanın yarın onunla görüşeceğini söylemişler. Ona ikramda bulunmuşlar, bir oda ayarlamışlar. Adam sigarasını da içmiş, uyumuş. Rüyasında mahşer anında bir yere doğru böyle herkes oluk oluk kendi peygamberine doğru gidiyor. Kendisi de Peygamber Efendimizin ümmetinin olduğu sıraya giriyor. Bakıyor önde Mevlana Hazretleri var, arkada kendisi var. Peygamberimizle karşılaşınca o evladım Mevlana diyor, sarılıyor Peygamberimiz ona. Peygamberimizin elini öpüyor Mevlana. Sıra bu Kayserili zata gelince Peygamberimizin elini öpmek için böyle eğilince Peygamberimiz onun kötü kokusundan, sigara kokusundan şöyle biraz yüzünü ekşitiyor. O sırada uyanıyor böyle kanter içerisinde. Mevlana Hazretleri içeriye odaya giriyor. Ya evladım diyor, neden ben sigara haramdır diyorum, diyordum, anladım şimdi diyor.
<laughs> Güzel.
<laughs> Bu bir kıssa, hani yaşanmış mıdır, yaşanmamış mıdır bilmem ama hani hisse almamız açısından şunu soruyoruz kardeşlerimize. Peygamber aleyhissalatü vesselam misafiriniz olsaydı ona sigara ikram edebilir miydiniz?
Veya onun yanında sigara kullanabilir miydiniz? O sigaralı koku ağızla onun yanına gidebilir miydiniz?
Evet. Evet.
Yasin Hocam, e, bu arada e, bazı kardeşlerimiz, Şafiiler işte efendim sigaraya çok fazla da e, yani e, haram noktasında yaklaşmamışlar falan yorumlar yapanlar oluyor. Bunlar çok doğru yorumlar değil. Yani bakın sigaranın zararları, sigaranın sonuçları e, asırlar geçince daha iyi anlaşılmış. Mesela Halil Gönenç hocamız bizim çok değer verdiğimiz, Rabbim hayırlı ömürler versin, Haseki Eğitim Merkezi'nden hocamız. Halil hocamız aynı zamanda Şafii idi. E, dört mezhebin fıkıh kitabının ibarelerini hakikaten o kadar e, içselleştirmiş ki ezbere size metinleri okur soru sorduğumuz zaman, o kadar fıkıh birikimine sahip Mehmet Savaş hocamız, Halil hocamız. E, Halil hocamıza biz bunu sormuştuk. Hocam yani bazı Şafii kardeşlerimiz yani Şafii mezhebine göre sigara haram değil gibi ifade kullananlar var. Yok kardeşim derdi. Kardeşim derdi. E, o zamanlar sigaranın haram bu kadar zararlı olduğu bilinmediği için. Yoksa Hiçbir mezhebe göre sigaraya kimse şu anda helal diyemez diye hocamızın, değerli hocamızın da beyanı vardı.
Ya.
E, yani e, helal ve haram,
Hocam, izleyicilerimiz arasında, e, izleyicilerimiz arasında e, birkaç sorusuyla da yayına katıldı. Orhan Çakır abimiz diyor ki, hocam bırakmıştım diyor. Arada sırada içiyordum diyor. Onu da bıraktım diyor. Allah'ın izniyle diyor. <laughs> Elhamdülillah.
Allah razı olsun. İşte işte nefisle cihat budur hocam.
Elhamdülillah.
Nefisle cihat budur.
Evet.
Müslüman e, azim ve sebat kavramları var. Doğru olanı tespit edecek, öğrenecek, karar verecek, yola çıktıktan sonra da sebat edecek. Yani e, biz nefsimizle mücadele edemezsek o zaman Müslümanlığın ne anlamı kalır? Yani Müslüman aynı zamanda nefisle cihattır. En büyük cihat da nefis cihatıdır hocam. E, bu da bu da önemli.
Allah razı olsun.